Sym. Sym, sosyal anksiyete bozukluğu üzerine kurulmuş bir platform bulmaca oyunu. Oyunda iki zıt dünyanın arasında gidip gelen Josh isimli bir genç karakteri yönlendiriyoruz. Josh'ın korkularından uzaklaşmak için kurduğu dünya ve gerçek dünyanın sınırları arasında gidip gelirken onun alter egoları olan Caleb ve Amniel'la oynuyoruz. Oyundaki iki zıt dünya siyah ve beyaz olarak resmedilmiş. Beyaz dünyada korkularının üstesinden gelmeye çalışan Caleb'i yönetiyoruz. Siyah dünyada ise yalnız kalmak isteyerek insanlarla tamamen bağını koparan Amniel'la oynuyoruz. Karşımıza çıkan engelleri aşıp bulmacaları çözerek ilerleyebilmek için bu iki dünya arasında düzenli olarak geçiş yapmamız gerekiyor. Oyunda kırk dört tane bölüm var ama istersek bölüm editörünü kullanarak kendi bölümlerimizi yaratıp diğer oyuncularla da paylaşabiliyoruz. Oynanışından çok konseptiyle ön plana çıkan Sym, sosyal anksiyete bozukluğundan yola çıkarak hazırlanan bölümlerle yaşadığımız dünya ve kendimiz hakkında bazı şeyleri yeniden gözden geçirmemize sebep olan oldukça etkileyici bir oyun. Sym'le ilgili görüşlerinizi kafanızın içine hapsetmektense videonun yorumlar kısmına boşaltmayı ve eğer beğendiyseniz gerekirse kaba kuvvet kullanarak videomuzu diğer arkadaşlarınıza da izlettirmeyi unutmayın. Haftaya bir başka indie bölümüyle görüşmek üzere.